Sizinlesin. Bak.
Evet, Cem Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum ama onunki daha yaratıcı, daha hoş bir dizayn oldu. Sağ olsun. Pek yakında inşallah filminize pek yakındaya gideceğim Cem Bey. Seyredeceğim. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir film olmuş. Herkes ondan bahsediyor. Evet, şimdi Sibel'e mi geliyorum?
Evet.
Sibel, bugün ne yapıyoruz?
Efendim bugün sizin internetteki yaptığınız derin araştırmalardan sonra bize gönderdiğiniz, mail attığınız bir projeyi, eski yeni projesi. Mesela bir elbisemiz var, kısa ve onu öyle giymek istemiyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz o zaman? Bir hanım dilendi, bey beğendi motif yaparken de o gördüğümüz modelde 4 tane farklı renk kullanmışlardı. Birbirine uygun bu 4 rengi bazısını ortasında işte siyah başlayıp gri, beyaz, yeşil diye gidiyoruz. Bazısında beyaz başlıyoruz, siyah, yeşil, gri. Birbirine kombinleyerek biz ölçtük bir elbiseye ön tarafına 6 tane, arkaya da 6 motif gidiyordu, 2 sıra. Şöyle 24 tane motifimizi hazırladık.
Güzel.
Bunları kenarına yaptıktan sonra yalnız hanım dilendi bey beğendiği yaparken şurada bir güzel bir püfü var. Bu aralara normalde hep 2 zincir çeker, tam köşelerde 3 zincir çekeriz. Bunda bir zincir çekip köşeye 2 tane çektik ki çok fazla açık olup tenimizi çok göstermesin diye. Daha da düzgün dursun diye.
Evet. Aman Allah korusun. Evet.
Aman Allah korusun. Sonra siyahla tamamını sık iğneyle geçtikten sonra iğneyle diktik. Şimdi kısa elbisemiz.
Ay bir dakika, elbiseden önce bir şey göstereceğim.
Buyurun.
Lütfen hem de şöyle bir şey yapayım. Bizim oğlanın doğum gününde benim giydiğim elbiseyle Sibel'in elbisesine bakın. İşte oğlumuz burada 1 yaşına giriyor. Şöyle size bakın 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 benim küçük prensim. Yalnız Prens George'la aynı pantolonla bir resimleri var bunların. Benziyorlar da, aralarında da 3-4 gün.
Evet. Evet.
Evet böyle, ay neyse benim şeylere geldi. Böyle de bir doğum günü ama benim elbiseye bakın.
İşte.
Sibel'inkiyle aynı Allah aşkına.
Evet, vallahi aynı.
Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Hah iyi.
Gördüm.
Yani sen aldın 3 liraya, ben aldım kaç liraya. Yani aynı mağaza, yabancı. Yani burada da bir şube açtı. Evet, şimdi benim yine yabancı bir elbiseye. Şimdi bu elbiseyi biraz kısa mı bu? Değil aslında ya.
Çok kısa değil aslında.
Çok kısa değildi de ama biraz da bak şöyle.
Ha, evet.
Ha yani biraz evet, benim boy uzun ya.
Yok size evet. Sizin boy uzun olduğu için.
Şimdi bunu niye veriyoruz? Şimdi geçen kış bir elbise aldınız. Boyunu biraz hem bir farklılık yaratmak istiyorsunuz hem de boyunu biraz uzatmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Dümdüz siyaha yapın. Ben öyle gördüm. Şimdi benim en kısa elbise buydu, ona yapalım dedik.
Etekleri olabilir.
Efendim?
Etekleri olabilir.
Etekleri olabilir, çok güzel. Dar bir eteğiniz vardır, kalem etek. Bakın bunu buraya Güzelce dikiyoruz. Eteğimizin boyu uzamış oluyor. Ben şimdi o fotoğrafı bulmaya çalışıyorum.
Hı?
Sibel, kaç tane yaptın? Nasıl ölçülendiriyorsun? Mesela elbiseye göre bunu nasıl ölçtün?
Şimdi normal bir tane motifi ördüm. Motifi ördükten sonra, ya daha doğrusu bir 6-7 tane örünce yan yana getirdim koydum. Bu ölçüden biraz daha kısa kaldı. O da bana şu kenarına yaptığım sık iğneleri yapma payını verdi. Sık iğnelerini de yapınca tam ön için 6, arka için de 6 tane motife ihtiyacım var. 2 sıra yaptım. 12 tane öne, 12 tane arkaya, toplam 24 tane motif yaptık. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra normal yün iğnesiyle dikmeyeceğim bunu artık. İnce normal dikiş iğnesini, makara ipliğini geçirip şunu şöyle yapıp, hatta ben motifi bunun üstüne geçireceğim Derya Hanım, şöyle.
Bakın burada bir ütüleyeceksin de tabii yapmadan önce.
Hı?
Burada bir resimde de gördünüz.
Çok hafif buhar.
Yani resimde de göstereyim. Bütün motifler birbirini aynı takip etmiyor.
Hı hı.
Bakın bazısında renkleri de farklı farklı kullanmışlar. O buraya bir güzellik katmış.
Evet.
Hanım dilendi bey beğendi motifi, ki bu motifi çok seviyorum ben. Her türlüsü çok güzel oluyor.
Her şeye yakışıyor.
Çok basit. Ayrıca bunu evde kalmışlardan rengarenk yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bu sene bordo çok moda. Bordo gri siyah yapabilirsiniz.
Evet.
Bir küçük beyaz kemik rengi koyarak. Vallahi harika bir fikir.
Benim mesela bir tane siyah eteğim var. Artık onu öyle kısa giymek istemiyorum. Biraz kısa. Ben şimdi aynı şekilde o eteğimi uzatacağım. İki sıra değil, bir sıra yapacağım.
Bir sıra yap tabii.
Tam istediğim boya gelecek o zaman. Evde o eteğimi değerlendireceğim.
Tabii. Tabii bir de artık o şekilde giymekten de insan sıkıldığı anda böyle bir şey yaparsınız.
Hı? Evet.
Üstelik bunu sökersiniz. Ertesi kış dantel koyarsınız.
Tabii başka bir şey yaparız.
Atmıyoruz, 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 değerlendiriyoruz.
Her tarafı da kullanırız. Evet.
Çok iyi oluyor, çok iyi oluyor.
<laughs> Bence de.
Evet, bir ütü istiyor yalnız buna, güzel.
Hı hı.
Seviye üstten mi dikiyorsun, alttan mı dikeceksin? Üstten.
Bence şöyle yapacağım. Tam şu dikiş izini, şunu yok edeceğim.
Evet, evet.
Makine dikişi izini şunu. Bunun üstüne getireceğim. Böyle bir güzel kendim iğne iplikle dikeceğim.
Sibel, ellerine sağlık. Çok çok güzel oldu. Efendim ben araştırma kolu başkanı olarak çalışıyorum.
Evet. Evet.
Bakıyorum hakikaten insanlar da bu fikre çok yönelmişler dünyada. Pek çok güzel şey yapıyorlar. Kim düşündüyse bunu ellerine sağlık. Biz pek çok yerde kullanıyoruz zaten bu motifi.
Hı hı.
Battaniyelerde kullanıyoruz. Sizler de bizler de. Hırkalar yapmıştık daha önce.
Evet.
Ne bileyim yastıklar yapıyoruz. Bu sittin senelik bir motiftir zaten.
Fakat her şeye yakışıyor bu. Kullandığınız yere göre, kullandığınız renklere göre. Şimdi mesela bir tane bir manken kaplayacağız. Aynı şekilde çalışıp ondan yola çıkıp kendilerine yelek ya da ceket yapabilirler mesela.
Aa, o da çok güzel.
Onun da bazı püfleri var.
Bu sene çok güzel modellerimiz var.
Hı hı.
Sakın sakın kaçırmayın gerçekten. Ne yapıyorum?
Ha, devam ediyorum. Şimdi bir de bu süre konusu var. Tabii Ece'ye sürekli soruyorum. Benim patron yine her zaman olduğu gibi aynı patron. Ece Yılmaz efendim kanalımızın en bıcırık patronlarından. Özden'in soyadını hatırlayayım.
Ersöz.
Ersöz, evet, Özden de var. Kızlar bir harikalar. Gençler efendim, bu programın eli her şeyi gençlere emanet. Gençler pek güzel yapıyorlar. Gösterdiğiniz zaman harika. Bu sene inşallah dikiş nakış olayına da giriyoruz. İngilizce kursu şart. Şart hepimize. Ben de alacağım. Vallahi yapalım şu İngilizce kursunu. Ay programda İngilizce kursuna ne dersiniz? Nasıl? Ne gülüyorsun Ferhan? Niye, komik mi? Sizi gönderdik okullara, öğrettik. Bizi kim gönderdi?
Bence haftada bir gün olsa herkes de bir şeyler öğrense tabii.
Yapalım mı? İngilizce çok da süper hoca var.
En azından belli kalıp cümleleri.
Ha. Alalım mı? Gel, gel, gel. Gel o hırkanı da göstereceğim. Biz o hırkayı çalacağız bir kere. Aynısını yapacağız. Gel Ferhan.
Gelsin.
Gel benim kızım. Gel benim güzel kızım. Gel benim meleğim. Gel. Heh, şöyle alayım kızımı. Geldi, annesini hiç yalnız bırakmaz. Burada. Heh, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Babasını da bırakmaz, annesini de bırakmaz canım. Bir tanem. Evet. Kızımın hırkasını çalalım mı? Ne dersiniz? Çok hoşuma gitti bu.
Ay, gelir gelmez gördüm. Dikkatimi çekti.
Gördün değil mi Sibel?
Evet, evet gördüm. Süper.
Yani çok güzel, çok güzel.
Vermem.
Vallahi çok basit. Satılıyor mudur şunlardan bir yerde?
Bence satılıyor o.
Ay ne o böyle, biz şimdi dar kollu şey mi giyeceğiz?
Yani niye?
Ha, niye giyelim?
Sen verme, biz yaparız. Çalarız.
Ödünç verebilirim.
Çaldık vallahi. Ha, kaç santim falan bir ölçü yaparız Sibel.
Ha tamam. Tamam. Yaparız biz.
Çok güzel. Nasıl gidiyor Ferhancığım program, beğendin mi?
Çok beğendim.
Neyi beğendin?
Memnunum. Şarj aletlerini en çok.
Şarj aletlerini. Şu püsküllüyü beğendin mi? Onu görmemişti.
Güllü'yü beğendim de uymuyor bana.
Ama o senin telefona uymaz. Sen telefonunu ver, yaparız. Şarj aletini.
Şarj aleti.
Evet ver, yaparız hemen.
Ve Derya mesaj atmış, onu sakın kimseye kaptırma ben istiyorum diye de.
He, onu.
Tam Derya da versin.
Evet. Şurayı sonradan gördüm.
Yalnız bu şeye göre, tablet bilgisayara göre.
Ya da bazı
Bir
Onu kimse...
başka
de
Ha, yapacağız.
telefonlara göre.
altta numaradakine göre.
Ha, şey yapacağız. Alacağız şarj aleti.
Tabii canım, tabii.
Şarj aletini orijinal alalım.
Evet, evet.
Evet, gerçekten biraz pahalı oluyor ama
Hatta şöyle yaparız Ferhan. Ben sana burasını yaparım. Bu kesilmiş hazırlarımız da var. Püsküllerini sen kendin yaparsın.
Olur.
Tamam mı?
yapar o.
Beraber çalışırız ha?
Buyurun. Tamam.
Ay bir yaptık biz, oturmuyoruz.
Birlikte.
Ayvalık'ta güneşe serildik. Hepimiz <laughs> şezlonglarda. Yapanlar kendileri yapamıyorlar.
Onlar da resimlerini yolladılar kendilerininkine.
Yapamayanlar. Attın mı Ece'ye onları? Göstersenize. Tuana göndermiş mi?
Tuana gönderememiş, Selim onunkini almış gitmiş.
Kaptırmış şimdiden.
Kocası mı almış gitmiş?
Bak.
Ama taşlı tuşlu Selim Demir yani. Olmadı bu. <laughs> Kaptırmış mı? Kimin kim gönderdi?
Bettina gönderdi, Elif gönderdi, Reyhan gönderdi.
Alalım onları, gelsin şarj aletleri.
Bak.
Bu Reyhan'ınki.
Reyhan'ınki mi bu? Evet, çok güzel, harika.
Evet. Bu Elif'inki, Elif Engin'in.
Bak Elif'inkine altın para da koyduk.
Oo.
Annesinin beşi bir yerdelerini bozdurduk.
Hepsinde var.
Ama Elif seninki çok güzel olmuş. Şu yazıyı bir kaldırır mısınız? Galatasaray Lisesi'nde okuyor kızım benim.
İşte bak.
Bir de çalışkan, bir de çalışkan.
Maşallah.
Yani ben 85 diye bir not bile görmedim. <laughs> Yani bütün notlarımı 100 olur insanın.
Bu da Bettina'nınki.
Bu da Bettina'nınki.
Bettina'nın güzel olmuş yalnız.
Çok güzel. Vallahi çok güzel. Herkes de kendi ruhunu yansıttı.
Evet.
Evet.
Süpersiniz. Arkadaşlarım teşekkür ederim. Programa katkı sağlıyorsunuz böylelikle. Evet, yani hem eğlendik hem güzel şeyler yaptık hem vaktimiz iyi geçti, değerli geçti.
Ürettiniz. Hı hı.
Derya bunu çok beğenmiş. Peki,
Ayşe abla da bilezikler yaptı bize.
evet, Ayşe Engin'in bilezikleri.
Bileklikler. Şöyle. Tılsımlı bileklikler.
Bakayım. Ama çok güzel zincir çekiyor. Sırf zincirden.
Sırf zincir mi bu?
Sırf zincir. Dedim ki Ayşe Engin'i bir gün buraya alacağım. Ya pasa zincir çekti bu tatilde. Nasıl zincir çekiliyor? Değil mi?
Onu tabii canım.
Ya çok güzel bir dostluğumuz var. Yazlık sitede. Figenciğimi, İlhancığımı da unutmayayım. Figen, İlhan Kütük. Cüneyt Suya Batmaz, Nuray Suya Batmaz. Onları da söyleyeyim. Şimdi güceniyorlar. Değil mi? Belki unuttu mu?
Cüneyt Suya Batmaz Instagram konusunda çok başarılı.
Evet. <laughs> Kaç like oldu mandalina resmi?
106.
106 like. Kaç takipçisi var? Bak kaç like?
144.
144 takipçisi var. Bir mandalina böyle yarılmış.
Evet.
Şahane değil mi? Çok güzel bir fotoğraftı.
Evet.
Sonra
@Cüneyt Suya Batmaz takip edebilirsiniz. <laughs>
evet, çok güzel fotoğraflar paylaşıyor. Ya kendi aramızda böyle çok güzel bir dostluğumuz var.
Ne güzel ama.
Ali Serpil Çelebioğlu, unutmayayım. Yakında Üçüzlerin annesi Selin'i de buraya yemek konusunda çok